Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün öngörüsüyle Düzce'de iş ve işçi bulma sürecini yeni bir sistem kazandırılması amacıyla hayata geçirilen projede üç yıl önce faaliyetlerine başlayan İş Kulübü'nde Roman vatandaşlara yönelik kariyer planlama etkinliği düzenlendi. Vali Yardımcısı Gürbüz Saltaş ile Belediye Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli'nin kursiyerleri selamlamaları ve Romanlar Günü'nü kutlamaların ardından geçilen eğitimde İş Kulübü lideri Gülhan Özgüngör tarafından slaytlar eşliğinde iş arama becerileri ve C V hazırlamaya yönelik bilgiler aktarıldı. Eğitimin kursiyerlerin iş başvurularının alınması ve toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.
Hayatına katılımında daha da faydalı olmaktadır. İşsizlik sigortası veriyoruz. Kişiler işe, işten çıktıktan sonra bir, bir ay içerisinde e, işsizlik maaşına başvuru yaptıklarında incelemeye tabi. Seçiminde ne yapmamız gerekiyor? E, bir kişi mesleği seçerken kendi kişiliğine, kendi karakterine ve mizacına göre bu mesleği seçmesi gerekiyor. Mesela örnek verecek olursak, e, ne yapıyoruz? Daha çok başarılı oluyoruz. E, başarı saygınlığı beraberinde getiren bir unsur zaten. E, başarı ve saygınlıktan sonra insan ne yapıyor? E, tatmin duygusuna da erişiyor. Ve e, tatmin olan bir insan istikrarlı bir şekilde o işine devam ediyor. Bir üç aylık süreçte ya da sektöre göre değişebiliyor. altı aylık süreçte işi iş başında öğrenmiş oluyor. Bu sefer ne yapıyor? Deneyim de kazanmış oluyor.